Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farmasiden almış olduğum siparişlerim geldi. Bakalım neler sipariş vermişim. Şu şekilde bir adet çay ağacı sos serum arkadaşlar. Bir adet kaş ve kirpik serumu. Bir adet bayan parfümü. Bir adet erkek parfümü. Ve bir adet balm arkadaşlar, şu şekilde. Son olarak da arkadaşlar Eylül ve Ağustos kataloğu. Evet arkadaşlar, bu ayki siparişlerimiz bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.